Jay Bloomfield sürprizlerden nefret eden birisiydi ve Chelsea Hill bu bilgiyi arkadaşına verdi. Ama bu düğünde onu onun için büyük bir sürpriz yapmaktan alıkoymadı ve Chelsea yürüme yetkisini kaybettiğinden dolayı tekerlekli sandalyeye mahkum olsa da koridorda yürümeye çalıştı. Chelsea düğününde geçitten yürüyerek geçmek istiyordu. Jay'in Ocak ayında attığı paylaşıma göre yirmi dokuz yaşındaki karısı iki bin on dokuzdan beri engelliydi. Daha sonra Rulites'in yöneticilerinden biri oldu ve Los Angeles'ta tekerlekli sandalye dans takımını kurdu. yüz altmış yedi bin Instagram takipçisiyle tekerlekli sandalyeyle mağdurlarını destekledi. Bloomfield iki bin on dörtten beri ilişkisi olan otuz dört yaşında bir adamdı. Chelsea düğünü düzenleyenlerden birisiydi ve düğün planlarını yapmıştı. Düğün bir plajda oldu ve düğünde geçitten geçmek onun için bir hayaldi. Gelin çocukluğundan beri düğününde geçitten geçerken kendini hayal ediyordu. Ama yine de tekerlekli sandalyeyle geçmenin bir sakıncası yoktu. Özrünün bunu yapmasına izin vermese bile o bu hisse hep sahip olmak istemiştir ama onun istediği tek şey kocasının yanında ayakta durmak, kocasını yanında hissetmek ve gözlerine bakmaktı. Bu onun gerçekten çok istediği bir şeydi. Bacak destekleyici kullanacağı için bu hayali gerçekleşmek üzereydi. Düğün gününde gelinliği Galia Lahov tarafından dikilmişti ve ayakta durmaktan oturmaya geçebilmesi için bir eteği vardı ve bu etek ona yardım etti. Gelinliğini Galia Lahav'la beraber dikti. Aynı zamanda Veil and Verstolo'yla koordineli çalıştılar. Saçları Taylor Lively tarafından yapılmıştı ve makyajı da London Alexa tarafından yapıldı. Kocası Jay karısını yürürken gördüğünde tutuldu kaldı. Hill seremoniye gelmeden önce kocasının arkasını dönmesini ayarlamıştı. Bu şekilde ona sürpriz olacaktı. Arkasını döndü ve gelinin babasıyla beraber yürüdüğünü gördü. Hill kocasının onu gördüğü anı şöyle anlatıyor. Gördüğü şeye inanamadı. Bunun nasıl olduğuna dair fikri yoktu ve buna kesinlikle inanamadı. Düğün sırasında fotoğrafçı olan Asha Bailey, Bloomfield'ın tepkisini gösteren bir TikTok videosu çekti. Hill'in düğün hakkında en mutlu olduğu şey halinin gerçek olması ve geçitten babasıyla beraber yürüyerek geçmesiydi. O an ikilinin ruhları birbirine kenetlenmiş gibi hissetti. Söylediğine göre etrafındaki hiç kimseyi göremiyordu. Sadece kocasına odaklanmıştı. Hill kazadan sonra aşık olacağı birini bulup bulamayacağından emin değildi. Bloomfield'ın yapmak istediği tek şey hayatını onunla sürdürmekti. Evlilik yeminlerini ederken kocasının yanında ayakta durabilmek ve gözlerinin içine bakabilmek onun istediği tek şeydi. Ve bu yeni bir hayatın başlangıcıydı. Hill'in sürprizleri bitmemişti. Düğününde koreografi bir dans planlamıştı.
Phil Wright tarafından planlanan dansı babasıyla beraber yapmıştı ve Hill ve dansçı arkadaşları dansını yaptı. Onlar için önemli olduğunu söyleyen ilk dans için de bacak desteklerini kullandı. Gelin dansı seviyordu ve bu inanılmazdı. Hayatında ne olursa olsun Jay'in yanında olmasını çok seviyordu ve her ihtiyacı olduğunda yanındaydı. Bu yolda durup çiçekleri koklamak gibiydi. Onların aşkları tarif edilemezdi.